Geçtiğimiz bölümlerde Yeni Taş Çağı dediğimiz Neolitik Çağ'da Anadolu'da insanlığın büyük bir evrim geçirdiğini, büyük bir devrim yaşandığını söylemiştik. Bu çağ yaklaşık üç bin beş yüz dört bin yıl kadar sürüyor. Daha sonra batıdan gelen göçlerle Anadolu'da nüfus artıyor ve bu nüfus artışıyla birlikte yerleşim yerlerinin çoğaldığı ve yayıldığı görülüyor. Bu çağda seramik sanatında büyük bir gelişme olduğunu görüyoruz. İnsanlar artık taş aletlerin yanı sıra bakırı da kullanmaya başladılar Kalkolitik dönemde. İnsanoğlu taşın yanı sıra artık bakırı da kullanıyor ve gücüne güç katıyor bakır taş çağında. Kalkolitik çağ dediğimiz bu çağda insanoğlu henüz yazıyı bilmiyor. Ama yarattığı eserlerle öyle bir mesaj veriyor ki, işte sanatçı benim ve düşüncelerimi, duygularımı, aile hayatımı, inançlarımı, yani yaşamımı anlatıyorum sizlere bu çizgilerle ve bu desenlerle diyor. Evimi, ürettiklerimi, besinimi, dokumamı, kapkacağımı ve silahlarımı paylaşıyorum sizlerle.
Bu dönem e, genel olarak baktığımızda dünya üzerinde özellikle Mezopotamya ve Kuzey e, Mezopotamya, yani Anadolu'nun doğusu ve güneydoğusunda çok yaygın olarak e, kendisine alan bulmuştur, gelişme alanı bulmuştur. E, bu dönemin e, karakteristik özelliklerine bakacak olursak e, özellikle e, tapınak ekonomisinin Neolitik dönemde e, yeşermeye başlayan tapınak ekonomisinin bu dönemde iyice kurumsallaştığını görürüz. Tapınak ekonomisiyle beraber e, bu dönemde bir bürokrat, bürokrat ve e, sanatçı, zanaatkar e, sınıfının doğduğunu ve bu sınıfların e, büyük e, topluluklar halinde yaşadıklarını görüyoruz. E, bununla beraber e, artık e, tapınak ekonomisi e, inanç sistemi, bir inanç sistemi haline geliyor ve e, insanların hayatları üzerine etkili oluyor. E, özellikle e, Mezopotamya'da ve Kuzey Mezopotamya'da e, kök salmış olan Halaf, Ubeyt ve Uruk e, kültürlerinin yayılım alanlarını e, Anadolu'da pek sık göremiyoruz. Ancak e, bunların sadece geçiş dönemlerinde ve geçiş yerlerinde olduklarını, e, bu yüzden de Orta Anadolu'dan Orta Anadolu'ya uğramadan özellikle e, Güney Levant bölgesi, Kafkaslar e, yoluyla e, ya e, İran üzerinden Kafkaslara veya Güney e, yolu üzerinden Torosların e, güneyinden e, kıta Yunanistan'a ve oradan da Balkanlara ulaştığını görebiliyoruz.
Tanrı benim için yaşamımın en önemli ögesi. Ben onun gücüne inanıyorum ve ona tapıyorum diyor. Doğada güçlü olarak gördüğü her şeye tapıyor. Çünkü doğa onun hem koruyucusu hem korkusu. Öylesine güçlü ki doğa ve doğanın yarattıkları, işte o bunlara inanıyor, güveniyor ve tapıyor. Ana tanrıçası yaşamının en önemli ögesi. Çünkü yeni bir insan yaratıyor, onu kendi sütüyle besliyor, büyütüyor, ona yaşam veriyor. İşte doğanın gücü diyor Kalkolitik çağ insanı.
Kalkolitik dönemde dini inanışlar açısından ve tapınaklar açısından Neolitik dönemle büyük bir ayrılık gözlenmiyor. Yine küçük tapınaklar kullanılıyor, büyük tapınma yerleri bulunmuyor. Gömü adetleri ev içi ve ev dışı olmak üzere iki bölümde değerlendirilmiş. Çocuklar ev içine gömülüyor, yetişkinler ev dışı mezarlıklara gömülüyor. Evet, böyle bir değişiklik var bu dönemde. Ancak tarım ve hayvancılıkta olan deneyim aynen devam ediyor. Avcılık ve balıkçılık bunun yanı sıra sürdürülüyor. Bunun dışında madenin yer aldığı bu dönemde maden ticaretinin de önemli rol oynadığı e, yapılan araştırmalarda ortaya çıkmış.
Bu dönemde e, tüccarların yanı sıra artık madencilikle uğraşan bir sınıf da ortaya çıkıyor. Çünkü maden, e, yani bakır madeninin e, malahit adını verdiğimiz doğal e, halini e, pazarlayan e, bir grup sınıf ortaya çıkıyor. Ve bu sınıfla beraber e, zenginleşen hayat, e, tarım, hayvancılıkla beraber e, maden ve e, maden ticareti yapan insanların da etkisiyle e, çok geniş, genişleyen bir alana yayılıyor. Ve bu alanlar e, insanların yaşadığı kentlere sığmadığı gibi e, özellikle Mezopotamya'nın e, kısıtlı imkanlarına da e, pek imkan vermemekle beraber e, Anadolu'ya yayılmak istiyorlar. Ve Anadolu'ya yönelik bir sömürge hareketi başlatıyorlar. Çünkü Anadolu o dönemlerde çok bakir. E, elinizi attığınız yerde madene, e, sanatçıya, zanaatkara ulaşabiliyorsunuz. Ve bunların e, ucuz elde edebiliyorsunuz. Özellikle de Mezopotamya'ya yakın olmasından dolayı Anadolu'da bu dönem pek de e, Mezopotamya'daki gibi geniş bir alana yayılmıyor. Ancak Anadolu bir köprü görevini görüyor. Buradan e, Güney Toroslar yoluyla güneyden e, kıta Yunanistan'a, oradan Balkanlara ve e, kuzeye İran'a e, ve o güneye Levant bölgesi dediğimiz Filistin topraklarına bir yayılım söz konusu. Ancak buralardaki insanlar e, kendilerini e, refaha eriştirecek bir yaşam düzeyine kavuşuyorlar.
Anadolu'ya bakacak olursak Kalkolitik dönemde en güzel örneklerini Hacılar ve Can Hasan'da görüyoruz. E, Hacılar e, özellikle e, Burdur yakınlarındaki çok e, önemli bir merkez. E, buradan ele geçen kapkacaklarda e, ve e, ele geçen malzemelerde artık kap formlarının şekillenmeye başladığını, e, oval, yuvarlak, e, huni biçimli ağzı olan e, kap formlarına yaklaştıklarını görüyoruz. Geniş karınlı, e, çeşitli e, yerlerde e, kullanılan kulp formları ve e, boyamalarıyla da e, Hacılar seramiği ve Hacılar kap formu kendi özgü, kendine özgü bir stil yaratıyor. Bugün e, kilimlerimizde, halılarımızda kullandığımız, kullanmış olduğumuz motiflerin tab e, Hacılar dönemin, Hacılar'daki e, motiflerle aynı olduğunu görmek gerçekten insana e, bir e, başka bir duygu katıyor.
Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde bu çağa ait çok değerli ve ünik eserler var. Bunlar üzeri boyalı ancak sır tabakası bulunmayan ve elde yapılmış, yani herhangi bir çark ya da alet kullanılmadan yapılmış objeler. Tek renkli olan seramiklerin bazısı çizgi ya da oyma bezeklidir. Kap formları arasında meyvelikler, maşrapalar ve küpler çoğunluktadır. Tek renkliler yanında kırmızı ya da siyah renk boyalılar ve bazıları beyaz bir madde ile doldurulmuş çizgi bezekli olanlar çoğunluktadır. Kalkolitik çağda bakırın kullanılmaya başladığını biliyoruz ve bu çağ yaklaşık iki bin yıl sürdükten sonra insanoğlu bakır işçiliğinde ve ticarette elde ettiği deneyimlerini artık bakırla birlikte kalayı karıştırıp tunç elde ederek, gümüşü ve altını kullanarak sürdürüyor.
Anadolu'da insanlık bu çağdan yaklaşık altı bin yıl önce başlamış ve evrim sürecini başarıyla tamamlayan insanoğlu milattan önce üç bin yıllarını, yani buluşlarıyla, teknolojisiyle ve sanatıyla yaşamaya başlamış. Artık tunç adı verilen bu maddenin yanı sıra gümüş ve altını da kullanıyor bu dönem insanı. bin dokuz yüz otuz beş yılında Atatürk'ün direktifleriyle Profesör Doktor Remzi Oğuz Arık tarafından başlayan, Hamit Zübeyir Koşay ve Mahmut Akok tarafından sürdürülen Alacahöyük kazıları arkeolojinin ilk bilimsel girişimi. Hatti uygarlığına ait kral mezarları ve mezarlarda bulunan ölü hediyeleri bize ne denli önemli bir mirasa sahip olduğumuzu gösteren en güzel kanıtlar.
Alacahöyük Çorum ili Alaca ilçesi sınırları içerisinde olup bugünkü bildiğimiz e, önemli Hitit başkenti olan Hattuşa'ya yirmi beş kilometre uzaklıkta önemli bir eski tunç merkezidir. Yapılan kazılarda on iki kral mezarı açığa çıkartılmış ve bu kral mezarları Anadolu'daki eski tunç döneminin önemli bulgularının e, gözler önüne serilmesine neden olmuştur. İşte bu mezar kazılarında ele geçen bu buluntular Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde de on iki ayrı vitrinde sergilenmekte ve bize o dönemin uygarlık düzeyi hakkında net bilgiler vermektedir. Bu dönemdeki Alacahöyük'te yapılan kazıları yansıtan eski tunç malzemeleri müzemizde sergilenirken tabii ki madenin insan hayatındaki ulaştığı ve günlük hayatta kullanımındaki seviyeyi de bize göstermesi açısından önem kazanmaktadır. Çünkü Anadolu insanı milattan önce üçüncü bin ve daha önceki yıllarda tarım ve hayvancılıkla kullanırken artık üçüncü bin yıldan itibaren ticaretle uğraşmayı da öğrenmişler ama en önemlisi ve bu çağa karakteristik olarak önem kazandıran madeni de günlük hayatta kullanmayı becermişlerdir. İşte kazılarda ele çıkan, geçen ve müzemizde de sergilenen bu eserler madenin günlük hayatta ne kadar önemli olduğunu ve bunu işleme sanatının da onların ulaştığı seviye açısından ne kadar önemli olduğunu göstermektedir.
Özellikle dövme ve dökme tekniğiyle yapılmış olan bu objeler bize hem onların günlük hayattaki kaygıları, hem düşünceleri, hem sanat ve estetik anlayışlarıyla birlikte madeni kullanmadaki el becerilerini de göstermesi açısından son derece önemlidir. Bu dönemde Anadolu'da yaşayan yerli halkın adının Hatti olduğunu bilmekteyiz. Çünkü Hititçe yazılmış olan yazılı belgeler bize Hatti halkından bahsetmekte ve yapılan araştırmalar sonucunda Hititli beylerin Hatti ülkesine yerleştik şeklinde söz etmeleri bize bu dönem Orta Anadolu'da Kızılırmak Kavsi içindeki özellikle bu bölgedeki yaşayan insanların adının da Hatti olduğu hakkında net bilgi vermektedir.
Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenen güneş kurslarının en güzel örneklerinden olan bu eser, Hitit güneşi olarak bilinmesine rağmen gerçekte Hititlerin atası olarak kabul edilen Anadolu'nun beylik kurmuş en eski yerli halkına, yani Hattilere aittir. İnsanoğlunun inançlarında köklü bir değişim olmamasına rağmen evren ve dünya, hatta gezegenler hakkında bazı bilimsel yaklaşımların sergilendiğini henüz yazı yazmayı bilmeyen bu insanlardan, onların bize bugün sunduğu eserlerle öğreniyoruz. Bugün hepimizin güneş kursu olarak bildiği figürlerden, başkent Ankara'nın yıllarca amblemi olmuş güneş kursu örneği ve hala Ankara'da kente gelenleri selamlayan bir başka güneş kursu tasviri, dünya ve evren hakkında bilgi veren en güzel örnekler. Hatti inanışlarına göre güneş kursundaki hayvanlar tanrıları tasvir ediyor. Anadolu'da böylesine bir dönem, böylesine bir uygarlık yaşanırken Mısır'da ve Mezopotamya'da daha ileri bir uygarlıkla karşılaşıyoruz. Evet, artık Mısır ve Mezopotamya yazılı döneme geçmiş ve yazıyı kullanıyor. Ancak Anadolu'daki sanat eserlerine baktığımızda, Anadolu'daki kültüre baktığımızda insan zekasının ve yeteneğinin güçlü bir birleşimini görüyoruz.
Hatti insanının da toprakla ölüm arasında bir bağ kurduklarını ve güneşin de insan hayatında ne kadar önemli olduğunu, toprağa düşen bir tohumun beklemesi, yeniden yeşermesi, canlanması ve hayata ulaşmasından sonra, güneşle kavuşmasından sonra yeniden toprağa dökülmesindeki bir aşama şeklinde düşünürsek hayatı, işte güneşin de onlar hayatındaki, onların hayatındaki önemini bir kez daha ortaya çıkarmış oluyoruz. Güneş kursları hem felsefi anlayışta hem de dinsel anlayışta Hatti halkının bize neler anlatmak istediği hakkında net bilgiler verebilmektedir.
Alacahöyük güneş kursları bir öküzün boynuzu üzerinde duran dünya ve evrende bulunan diğer gezegenleri ifade ediyor. Bakın eski Türk masallarında olduğu gibi, yani dünya öküzün boynuzları üzerindedir ve öküz başını sallayınca deprem olur anlayışı Hatti çağında, yani milattan önce üç bin yılında dahi vardı ve insanoğlu buna inanıyordu ta ki Magellan'a kadar. Bu dönemde Anadolu'da dinsel inanışlar bakımından yedi bin yıldır üstünlüğünü koruyan ana tanrıça artık ana tanrıçanın gerçek figürleri yanı sıra soyut figürlerle de yerini almış. Ancak bu figürler altından, gümüşten ve bakırdan elde edilmiş bu dönemde. Artık seramik ana tanrıçalar bakır ve tunç ana tanrıçalara bırakmış yerini. Ancak dinsel ögeler içinde bu dönemde ana tanrıçanın yanı sıra boğa ve geyik figürlerini de görüyoruz. Bu geyikler çoğunlukla gümüş, kalay ve bakırdan yapılmış, hatta altınla süslenmiş figürler olarak karşımıza çıkıyor.
Neolitik dönemden başlayarak Eski Tunç dönemine kadar gelen süreç içerisinde de kadının ana tanrıça olarak betimlenmesi de e, bu düşüncenin ve bu sanat anlayışının devam ettiğini net olarak göstermektedir.
Alacahöyük kral mezarları taşlarla çevrili oda mezarlardır. Zengin buluntuları bulunan bu mezarların birkaç kuşak kullanıldığı da bilinmekte. Gömü insanın ana karnındaki durumuna benziyor ve ölen kişinin yanına çeşitli hediyeler konuluyor. Bu, onun zenginliğinin bir anlatımı olsa gerek. Mezar odasının aileye ait olduğu ve aynı aileden kişilerin bu odaya gömüldüğü de biliniyor. Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenen altın bir giysi süsü olan bu figür, Hint felsefesine göre Sivastika motifi olup Sanskritçe'de iyi olmak anlamına geliyor. Alacahöyük'te yeniden doğuşun ve yaşamın devamının simgesi olan bu motifin Nazi Almanya'sında da kullanılmış olması bu felsefenin Anadolu'dan Avrupa'ya uzandığının da bir kanıtı.